Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun ayrılık açıklamasındaki bir söz herkesin dikkatini çekti. Yalı Çapkını dizisinde Seyran karakterini canlandıran Afra Saraçoğlu, dedikodu olarak konuşulan Mert Yazıcıoğlu ile ayrılığını doğrulayan açıklaması sosyal medya hesabından yaptı. Ünlü oyuncu açıklamasında ilişkilerinin bitmesinin nedenini üçüncü kişi olmadığını belirtti. Bunu vurguya yapmasındaki amacı ise Yalı Çapkını dizisindeki partneri Mert Ramazan Demir ile yakınlaştığı dedikodularına nokta koymasıydı. Afra Saraçoğlu ile Mert Yazıcıoğlu arasındaki 4 yıllık ilişki bitti. Afra Saraçoğlu'nun ilişkinin bitirdiği belirten açıklaması şöyle: Birkaç gündür ki basında hakkımızda çıkan haberler kesinlikle gerçeği yansımamaktadır. Mert ile 4 yıl süren mutlu bir ilişki yaşadık. Ancak sürdürdüğümüz ilişkimizin aldığımız ortak bir karar ile sevgi ve saygı çerçevesinde sonlandırma kararı aldık. Dostluğumuzun devam ettiğini belirtmekle beraber bu kararımızda hiçbir üçüncü kişinin dahil bulunmadığını bilinmesini isteriz.